ELAZIĞ BELEDİYESİ YAZ ŞENLİKLERİ'NDE ELAZIĞ BELEDİYESİ GENÇLİK KOROSU ve sanatçı Serpil Bektaş sahne aldı. ELAZIĞ BELEDİYESİ yaz şenlikleri kapsamında şehrin sevilen sanatçılarını Elazığlılarla buluşturmaya devam ediyor. Bu kapsamda Kültür Park Amfitiyatro'da gerçekleştirilen etkinlikler kapsamında on yedi Temmuz Pazar akşamı ELAZIĞ BELEDİYESİ GENÇLİK KOROSU ve sanatçı Serpil Bektaş sahne aldı. Şenlikte ilk olarak ELAZIĞ BELEDİYESİ GENÇLİK KOROSU ekibi sahne aldı. Yetenekli gençler gece boyunca sevilen eserleri seslendirdi.
Yâri görmesem halım, yaman olur halım, yaman olur vay vay.
Ardından program sanatçı Serpil Bektaş'la ikinci bölümde devam etti. Sanatçı Serpil Bektaş birbirinden güzel eserleri Elazığlılar için seslendirdi.
Yar oturmuş saz çalar, yar oturmuş saz çalar. O yarın kaşı gözüyle ciğerimi parçalar.
Farklı etkinliklerle Elazığlıların keyifli bir yaz dönemi geçirmesine katkı sunan Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür eden vatandaşlarsa konserleri beğeniyle takip ettiklerini ifade ettiler. ELAZIĞ BELEDİYESİ tarafından yirmi Temmuz Çarşamba günü de saat yirmi birde Doğukent Mahallesi Muhtarlık Binası yanında açık hava sineması gerçekleştirilecek.